Şimdi ikinci kulvara geliyorum. Şimdi birinci bir süper düzensizlerimiz vardı. Üç tane. Ser, ir, dar ve ser ve ir ve aynıydı. Birinci kulvarımız vardı. İşte U sesi, İ sesi, J sesi. Şimdi ikinci kulvarımız burada sadece üçüncü ve altıncı kişide düzensizlik var. Sadece ve sadece üçüncü ve altıncı. Yani düzenli çekmeye başlıyorum. Üçte dikkat, dört, beş düzenli, altıda dikkat yapacağım yerler. Bunların birincisi O'su U olan. Burada da dormir ve morir ikiz arkadaşlarını görüyoruz. Dormir'i çekmeye başlıyorum. İrle mi çekiliyordu? İrle mi bitiyor? Neydi irle olan çekimlerimiz? İ, iste, io, imos, isteis, ieron. Doğru mu? Burayı ellemiyorum. Bunu alacağım zaten olduğu gibi. Dormir'in arkasına. Pardon, O'sunu U yapacağım. Bu da ne oluyor? Başladım çekmeye. Dormi, dormiste. Bir okuyun.
Durmuyor.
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 Durmuyor. Ama vurgu yer, yer farklı değil mi? Durmuyor. dört beş normal devam ediyorum. Dormimos, dormisteis,
Durmieron.
Durmuyor.
durmieron. Aynı düzensizliği morir'de gösteriyor. Mori, moriste,
Murió.
murió. Morimos, moristeis.
Murieron.
Budur. Tamam.
Tamam.
Sadece iki tane.
Hı.
Dikkat edeceğim. Burası biraz kalabalık bir grup. Bu sefer E'si i olan bir grubum var. Bu da hakikaten maalesef oturup ezberlemeniz gereken bir grup olacak. Çünkü biraz kalabalık gördüğünüz gibi.
Oo.
Reír, pedir, seguir, mentir, sentir, corregir, elegir, invertir, medir, repetir, servir, vestir bu grup. Reí, reíste, río, río,
Yo.
reímos. Burası eksik kalmış, tamamlayınız.
<laughs>
Ve isteği.
Rey, <laughs> reis, reisteyiz, Recep'teyiz, Hüseyin'deyiz, Reis'teyiz. Ha? Rieron. Pedir, düzenli başlıyorsunuz. Pedi, pediste, pidió, pedimos, pedisteis, pidieron. Bu şekilde devam ediyor. Seguí, seguiste, siguió, seguimos, seguisteis, siguieron.
Hı hı.
Mentir. Mentir neydi?
Yalan söylemek.
Yalan söylemek. Mentí, mentiste, mintió, mentimos, mentisteis, mintieron. Şimdi bunları siz çekeceksiniz.
Valla bu, bu fiillerde özellikle sanki gizli reklam alınmış gibi duruyor yani isimler bazı. Bir marka isimleri saklı ya şeyde. Testler çıkıyor ya, gördüğün ilk iki kelime sensin falan.
<laughs>
Onun gibi olmuş.
Ee, mesela Serdar sen
Hı.
Elegir'i çek bana.
Elehire.
Hatta şöyle yapacağım. Bir saniye şuraya bir tablo alayım. Üç tane yapacağınız çünkü. Sen elegir'i çek bana. Buyurun.
Elehi.
Böyle mi?
Ya işte böyle de hi olmuyor ki o. Oluyor. Ama elehi değil. Elehi. Hmm. Tamamen sigorta attı bende. S- Sıkacağım.
<laughs> Neydi çekim eklerimiz?
Eli. İ.
I iste o, imos, io, imos isteis, yeron diye gidiyor değil mi? Buyurun. Böyle mi yazacağım?
Yani bilemedim.
Aksanlı aksanlı. Elehi.
He. Ben de G ile sıkıntı arıyorum.
Yalnız
Eleği. Bayağı türkü oldu.
heh,
Elehi. Elehi de
devam. Ele histe.
e, işte burada bir şey oluyor. İyi olacak. Ne? Eli, elihem, elihi.
Ha söyle.
Eli, elihe, elihi. Azıcık bir yukarı kaydırabilir misin? <laughs> Heh. O. Eliho.
Ama irle bitiyor. Elihiyo.
Elihiyo. Tabii.
Tam Rio'da görünmüyor ama benim irle biten üçüncü çekimim.
Tabii tabii.
Bak en üstte gelelim tekrar.
İyo.
Değil mi? Er ve irle bitenler i iste io. Ona sadık kalıyorum.
Aynen.
Sadece kökle oynuyorum. Tamam. Elehi, elehiste, elihio. Devam.
Tamamen unuttum ha çekimi yine. Elehi. Heh. Elehimos.
Elehisteyiz.
<laughs> E, ele, isteyiz.
Bu da Rum komşu gibi oldu adı.
<laughs>
<laughs> Şimdi yine değiştireceğiz. Elihieron.
Güzel. Yani ne yaptınız? Şöyle bir düzeltelim şimdi şurayı şekil şemal olarak. Bir küçük yapalım. Bu zaten bizim mastarımızdı. Şöyle yapalım. Elegí, elegiste, eligió. Elegimos, elegisteis, eligieron diye üç ve altıda i harflerini kullandım. Um, Berkay, medir.
Ha. Medi.
Böyle mi?
Yok, aksanlı. Mediste.
Biraz.
Ben ne yapıyorum acaba?
Mediste.
Medi. Mediste.
Midio mu yapacağız bunu?
Ne diyorsun?
Midio.
Ne diyor?
Medehimos. Medihimos.
Niye H koydun araya?
Doğru.
Çünkü yandan kopya çekiyor.
Medimos.
<laughs> Öyle.
Medimos.
Medimos.
Medisteis.
Medisteis.
Midieron.
Midieron. Güzel. Budur. Ben yine bir düzelteyim şunun şeklini şemalini. Ve ne yaptık? Medi, mediste sonra buradaki i'yi midio, medimos, medisteis, midieron diye şu araları iyi aldık.
Hocam belli ki biz bu zamanda ağzımızı gözümüzü eğeceğiz yani konuşurken.
Öyle öyle. Öyle oluyor hakikaten. Yani hani e, sese alışıp e, hakikaten bu çekimi sindirene kadar bir süre geçecek. Çünkü dediğim gibi yani prezenteyi böyle çok dağıtarak aldık.
Hı hı.
Tek, hep teker teker gördük düzensizleri. O yüzden çok güzel sindirebildiniz. Ir a çok basit bir kalıp. Çünkü ir fiilini çekmeyi bildiniz, arkasından mastar. Çok rahat oturdu. Preterito perfecto, E S A arkasına ido ado. Daha rahat bir yapı. Ama burada her fiille tek tek uğraşıyorsunuz. Ve işin ilginç tarafı mesela e, Servir fiili aslında e, yok, sirvo, sirve, sirve o da düzensizdi. Burada düzenli olup da öbür tarafta öbür şey presentesi düzenli olup da e, indefinidosu düzensiz olabilen fiiller var. Yani her düzensizlik, düzensizlik kendi içinde. İşte orada biraz zorlanıyorsunuz. Ama bunlarla hakikaten bol bol alıştırma yapacağız. Bol bol dinlemeye çalışacaksınız ki e, vücut bunu bir hazmetsin. Kulak, beyin bir otursun bunu.
Öyle.
Tuğba kaçış yok. Servir. Aa, sesin gelmiyor.
Nasıl bir numaradır bu da ya?
<laughs>
Helal kız. Cin gibi valla.
Yok.
Servis, serviste, serviste,
Evet.
sirvió, servimos, servisteis, sirvieron.
<laughs> Tekrar ediyorum. Şurayı bir düzelteyim. Servi, pardon bu benden kaynaklandı. Aksanlı. Servi, serviste, sirvió. Servimos, servisteyiz, sirvi, sirvieron. Otobüsteyiz, dolmuştayız, servisteyiz. Çok komik işte o i, eis, is olunca Türkçe fiil söylüyormuş gibi oluyor. Olay bu. İşte burada bir vestir kaldı, repetir kaldı. Bunların da mantığı aynı. Invertir, corregir, sentir. Tamam.
Tamam.
Bu biraz uğraşacağınız bir grup.
Belli ki.
Son gruba geldim. Son grupla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Şu grupla ilgili. Burada bir Y harfi var. Bu er ve irle biten fiillerde er ve ir'in hemen o mastarın önünde er ve irle bitecek. Er ve ir'in hemen önünde sesli harf olacak. Böyle bir grubumuz, bir sürü fiil var. Ne var? Leer var, caer, creer, oír, huir, poseer. Bunun dışında varsa buraya yazmadığım, unuttuğunuz direkt buraya koyabilirsiniz.
Bunların e, şöyle anlatayım mesela leer üzerinden gidelim. Leer, er'i attım, elimde L kaldı. Üzerine düzenli başlıyorum. Leí, leíste. Şimdi bunun ne olması gerekiyordu? Kök bu. Çekim ekimde bu mu? Şu mu olacaktı?
Evet.
Bunu okuyun.
İyo.
Leio. Okumayı rahatlatıyor sana. Tamam, L, I, O diye uğraşma. L, O diye oraya bir Y yap geçir diyor. O geçişi yap diyor. Tamam, sadece okumanızı rahatlatma adına yapılmış bir düzenleme bence. Leímos, leísteis. Burada şimdi ne olacaktı? Bu daha da ilginç bir şey. Kök bu. Çekim eki
İyero.
L, I, E, ron mu olacaktı? L, I, Y, ron. Okumanızı rahatlama adına, rahatlatma adına şuradaki i'leri Y yapıyor. Daha rahat okuyasınız diye. Bu kadar. Bunları siliyorum. Şunları da tekrar küçük harf diye düzenleyeyim. Çünkü orada oynayınca atıyor onlar. Bu grubun tamamı aynı mantık. Er ve irle bitecek. Ar'la bitenler için geçerli diye bak. K, e, crear yok mesela burada. Onu düzenli çekebiliyorsunuz. Er ve irle bitecek ve önü sesli olacak. Hangi sesli olduğu önemli değil. E'nin önünde E, E'nin önünde A var burada. Burada E, i'nin önünde O var, i'nin önünde U var veya iki E var yan yana poseer'de. Tamam. Leí, leíste, leyo sadece rahatlatma adına. Caí, caíste, cayó. Creí, creíste, creyó. Oí, oíste, oyó şeklinde devam ediyor. Dediğim gibi buraya yazmadığım bir fiil varsa çok büyük bir rahatlıkla A, R ve İr'le bitiyor. Önünde de sesli harf var deyip bu gruba dahil edebilirsiniz. Bütün hepsi burada çünkü. Tamam.
Tamam.
Var mı soru? Yok, kafa gitti çünkü yandı. Herkesin böyle bakıyor. Burada soru zaten çok beklemiyorum. Herkes aa bitsin bir an evvel falan diye. <laughs> Çok minik bir dikkat etmemiz gereken yer var. Onu da şimdi bakalım. Ses olarak gene düzenli. Orada bir problem yok. Ya, ses olarak düzenli. Ses olarak düzenli. <laughs> Gel.
Şöyle yaparsam sadece kulakları görünsün. Ses olarak düzenli. Ee, o bu arada bir şeyimiz geldi, misafirimiz geldi. Yazarken dikkat etmemiz gereken fiiller var. Bunlar şöyle göstereyim. Kar, gar ve sarla biten fiillerde yazarken dikkat ediyorsunuz. Neye dikkat ediyorsunuz? Örnek verelim. Kar için tocar, pagar ve cruzar. Gar için pagar. Sarla biten için de cruzar fiili. Şimdi çekim eklerimiz neydi arla biten fiiller için? E, aste, o diye gidiyor.
E.
Özellikle şu birinciler. Farkındaysanız. Tocar. Birinci çekimim tocar. Ara attım. Tok mu kaldı elimde? Ne yapacağım? Toque diyeceğim. Doğru mu? İşte toque yazarken lütfen o K sesini verebilmesi için bu arkadaşı araya sıkıştırıyorsunuz. Ki toque olsun. Tamam. Keza pagar için. Pagar. Ara attım. Pag kökü kaldı elimde. G ile bitiyor. Şimdi ne yapacağım? Page diyeceğim. Seste hiçbir problem yok. Page. Yalnız page yazabilmem için araya bu etkisiz eleman dediğimiz bir arkadaş vardı. Onu koyacağım. Ki page diye hakikaten o kelimeyi okutabileyim. Cruzar'da da o gene o peltek S olayı. Cruzar, ara attım. Cruz kökü kaldı elimde. Cruce diyebilmem için E'den önce peltek sesi veren bu değil. Buydu. Ay pardon. Tamam.
Hı hı.
Bunun dışında ne oluyor? Aste, o, amos, aste, diye devam ettiği için hiçbir sorunumuz kalmıyor hiçbir fiilde. Sadece birinci çekimlerine lütfen dikkat. Bu kadar.
Evet.
Şimdi indefinido'nun indefinido'nun düzensizlerini hepsini bir arada verdiğim için böyle biraz böyle ne diyor İngiliz ona? Ne diyor İngiliz ona? Overdose oldunuz.
Evet.
Yok ya, bu da üç, iki buçuk yaşındaki çocuk gibi ya, yemin ederim. Hah. Tamam, yat oraya. Biraz overdose oldunuz. Üst üste geldi. Aslında indefinido'nun topladığınız zaman, mantık olarak topladığınız zaman düzensizlikleri presente'den daha azdır.
Ama hepsini aynı anda gördüğünüz için çok fazla geldi şu an. Bak Berkay zaten başı bile ağır geldi değil mi artık? Bu ne ya diye. Tuğba hiç tepki vermesem iyi diyor zaten. Ha, bunları halledeceğiz. Tamam.
Tamam.
Düzenli düzensiz fiil çekimimiz bu.